Anam şeyde tutuşulmadı. Çıra da iyi değilmiş herhalde.
Niye ki?
Ne bileyim ben.
Patates soyalım mı?
Soy bakayım çocuğum patatesi.
Bunu da soyalım. Şuraya oturalım ben. Otursam olur mu? Şuraya çöksem. Batık mıdır ya?
Nere? Bizim bir oturağımız daha vardı.
Şu mu?
Dışarıda. Ha ha. Alın.
Devrilmedi değil mi?
He?
Bir şey devrilmedi değil mi? Cümleden hayırlı akşamlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız biz annemle gayet iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz biz anamla? Bugün balık kızartacağız arkadaşlar. Patates kızartacağız, balık kızartacağız. Bugün onu yiyeceğiz anacığımla. Bayağıdır gözükmüyordum ben arkadaşlar.
Hazırladım ben.
Annem destekliyordu beni sağ olsun her zamanki gibi. Birazcık rahatsızlığımdan dolayı da çıkamıyordum. Artık kendimi iyi hissediyorum. Annemle ikimiz devam edeceğiz güzel videolarımıza. Umarım videolarımızı beğenirsiniz.
İnşallah güzel olur.
İnşallah güzel olur. Dediği gibi annemin. Hayırlısı neyse olsun tabii ki de.
Becerebiliyor muyum? Beceremiyor muyum? Ben bilen ne bileyim ben işte.
Gayet iyisin anne. Annem gerçekten beceriyor bu işi. Seviyorum annem boyunu. Rahat konuşuyor. Benim gibi değil. Ben fazla rahat değilim annem gibi ama inşallah alışacağız bu duruma. Öyle.
Ateşi yaktım ben kızım. Gerisi sana ait.
Pişirme işini diyor yani annem.
He.
Gerisi bana ait.
Gerisi sana.
Patates de kızartacağız balığın yanına. Balığın yanında patates güzel olur.
Çok da kızar şey yapmayayım çocuğum. İki tane şey yap.
2 tane, 3 tane.
Hı.
Zaten çok büyük değil anne patatesler ya.
Kalmasın yani.
Öyle.
Gelsin bitsin. Hepsi bitsin bugün. Yarına kalmasın.
Aha.
Balık da kalmasın şeyde.
Bugün sohbet edelim.
Edelim bugün bakalım.
İzleyicilerimize sohbet edelim bugün. Çünkü bayağıdır bir sohbet videomuz da yok. Biliyorsunuz arkadaşlar, annemle çekim yapıyorum. Videolarımın içeriği, kanalımın içeriği. Annemle güzel günlerimizi,
Ben de
sevdiğimiz güzel anılar, anlar. Bu şekilde günlerimiz var. Onları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Çekimler yapmak istiyoruz bu şekilde. Diğer aile fertlerimiz koymadık şu an daha videolarımıza. Çünkü içeriğim annemle ikimizin olduğu için ön planda annemle ikimiz durmak istiyoruz. Ha, ilerleyen günlerde ne olur onu bilmiyorum. Onları da çekeriz. Videolarımıza dahil ederiz. Ama şimdilik bu şekilde ilerleyeceğiz değil mi anne? Annem.
bugün ben de işte ne yaptım?
Biz şöyle de bir açıklama getirelim.
Akşam olurdu.
Antalyalıyız arkadaşlar. Annem de Antalyalı. Antalya'nın yerlisiyiz.
Evliyim. Bir kızım var. Antalya'da şehir merkezinde oturuyorum. Ama vaktim oldukça köye geliyorum. Köy hayatını çok seviyorum. Yapamıyorum daha doğrusu.
İlle köyü isterim yapamam.
Evet. Çünkü köyde büyüdük arkadaşlar. Biz köyde büyüdük. Hani çok çok durduk mu köyde durmadık ama köyü seviyorum. Küçüklüğüm köyde geçtiği için çok seviyorum. Yaşantısını çok seviyorum. Rahatlığını çok seviyorum. Kapı komşunu tanıyorsun ama ne kadar tanıyorsun ama köy yerinde öyle değil. Her şey doğal, her şey güzel. Sizlere yansıttığımız gibi her şey arkadaşlar. Bu şekilde. Annem konuşsun birazcık da sizinle. Biraz da anneciğim sohbet etsin.
Ben de işte sizler geldiniz mi de çok memnun oluyorum çocuğum. Seviniyorum. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
Annem en çok arkadaşlar, annem en çok sizlere videoyu çekmeyi çok seviyor. Hafta sonları köye geldiğim zaman inanın ki telefondan o kadar video siliyorum ki, o kadar büyük bir zevkle yapıyor ki sizlere çekim yapmak istiyor.
<laughs>
Tabii ki çekiyor, güzel çekiyor, çektiği videoları alıyorum, birleştiriyorum sizlere gösteriyorum arkadaşlar, izlettiriyorum. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi en büyük şey annem bu konuda. Annem çekiyor genelde videolarımızı.
Ben açsak becerebilir miyim ne bileyim kanal. Kanalım olsa becerir miyim?
Ne bileyim. Kız sana kanal mı açalım?
Bilmem açsak becerebilir miyim acaba?
Becerirsin, niye becermedin ha?
Ne bileyim. Gönderemem ki çocuğum.
Ben sana yardımcı olurum, sen canını sıkma.
<laughs> Ne bileyim.
Duydunuz mu arkadaşlar, annem kanal istiyor.
<laughs> İsterim de bir de beceremezsem.
Sen çekeceksin.
Aman çocuğum ya ben çeken siz geldiğinizde alırsınız.
Öyle yaparız anne.
Böyle de güzel. Ben yaptığım her işi çekebilirim.
Evet. Biz ne yapıyoruz canlar? Biz balık kızartacağız. Annemin şöyle buzluğunda balıkları varmış. Neden ateşte pişiriyoruz? Lezzeti daha bir güzel oluyor arkadaşlar. Ocaktaki gibi olmuyor. Fırında da güzel oluyor ama illa bu şu annem göstersin size. Anne gösterir misin? Şöyle bir gara tava olacak. Bunun lezzeti daha güzel arkadaşlar.
Şöyle koyacağız.
Evet, o gara tavada olacak. Biz öyle büyüdük.
Isınsın da.
Köy yerinde o şekilde olurdu. Biz o şekilde büyüdük. Annem bizi o şekilde büyüttü. Ateşte pişirerek yemeklerini, şeylerini, kızartmalarını ateşte yapıyor zaten. Hem neden? Hem odunu çok, hem mutfağa da batmıyor, öyle yağ olmuyor. Köyde olmanın avantajları yani.
O mutfakta zaten yukarıda çocuğun balık kızarsak var ya, bir hafta 10 gün balık kokusu çıkmaz.
Oo, kokusu çıkmaz anne, çıkmaz.
Hı.
Ben de balkonda yapıyorum. İçeride yapmıyorum. Asla yapmam içeride balık. Çok böyle mecbur kaldığım zamanlar yapıyorum onu. Hani misafirim gelecek olursa.
Ben oturmuyorum, sen otur buraya.
Oraya ben mi oturayım?
Hı hı.
Otur, sen yukarı mı çıkacaksın?
Ben namazımı kılayım çocuğum.
Ha, namaz kılmaya gideceğim.
Aha.
O zaman biz videomuzu benimle devam edelim.
Sen bunu devam et, kızar.
Bugün benim arkadaşlar. Bugün sizlere çekim benden.
Üf, sıcak bastı. Yandı anam. Anan yandı tutuştu.
Şey mi? Sıcak mı? Sen yağsını koydun mu anne onun?
Koymadım çocuğum.
Koymadın değil mi? Bu patates yeterli mi?
Yeter yeter.
Sen balığın tuzunu attın mı?
Hı. Attım balığı tuzladım da şey bilmiyorum, yeterli ya, balık da bayağı var ya.
Hı. Hı hı, yeter yeter. Sen niye geldin ocağın başına yine?
Dur. Yağını bir ayarlayayım ben. Çok dolmasın diye, fazla oldu mu alana dökülüyor ya.
Ha ha, şey olsun, çok olmasın.
Evet, telef olmasın.
Aynen aynen.
Bugün de hiç durmadım. Yoruldum, mırıldım.
Hı.
Doktorlar geldi.
Hı.
Doktorlara börek yaptık.
Bayağı iş almış sen de.
Tabii.
Şit misiniz böyle?
Hı hı.
Dökeceğim ben, dökemem.
Doktora.
Börekleri yediniz böyle.
Ama doktorum şey ya. Benim doktorum.
Ha.
Tabii. Yapmaz mıyım hiç? Yaparım.
Bayağı şit değil mi?
Az da oldu mu da iyi olmaz değil mi?
Yeter ha, çok yeter anne o be. Yeter yeter.
Ama çok çabuk attım yine. Neyse şöyle olsun. Şimdi sapı bu tarafa çevirirsek yana ısınır.
Hı hı.
Heh. Sen yaparsın çocuğum. Yap sen.
Heh. Ben şeyden
Ben yukarıya bir şey yaparım gene.
ne yapacağım?
Düzene.
Hadi bakalım bir.
Kübüs salata yaptım.
Önce balığı mı kızartalım, şey mi, patatesi mi?
Kızart hangisini nasıl olsa şey olacak. Balığı kızart, patatesi kızart.
Bir şey yok değil mi altında?
Yok.
Heh.
Hadi, tamam gel.
Tamam, yağ ısınsın onun da. Koyar.
Şey kepçeyi getireyim ben, delikli şey sana. Patatese.
Ana evet.
He.
Atsan ne olur, olmaz değil mi?
Atmayan çocuğum, getiren gene. Ne?
Sen şey et de ben gelirim orada.
Şurada tuz. Ha şurada da vardı.
Ne o?
Tuz tuz. Patatese azıcık tuz at.
Ha atar bakalım. Tamam. Bu sepet de iyi oldu ha buraya. Böyle şeyle etmeye.
Şey 15 gün sonra ekmek de yapacağız. Yaparız.
Yaparız yaparız ya. Yine gelirim ben. Zaten buradayım zaten sürekli.
Sultan yengen gelirim dedi ya. Sultan yengen de gelir.
Ayşenge de var zaten.
Yaparız ha, yaparız.
Kalabalığız ya.
İşte sen gelemeyecek olursan dedim ben hafta için hafta içinde yapalım dedim.
Gelirim gelir ben. Uça uça gelirim ben.
Gelir misin?
Gelirim gelirim.
He. Çok da şey etme çocuğum, yanılmasın ya.
Yanmasın mı?
Hı hı.
İyi bağlı.
Oldu, ben bir yukarı çıkayım gene.
İyi madem sen şey et de madem bana at verirsin. Ben yine de balığı koyan da önce.
Bak şuradan salıvıram ben onu.
Ha öyle de anne.
Bu terlikleri koydum ben sana.
Hani?
Hı.
Abu bunun altını silen o zaman ben.
Ha, neyse dursun basın. Ben de bunlarla gelirim. Bir şey olmaz da şey.
Aa yine de yağ maaşı olsun değiştiren canım.
Hı. Hı. Şurada giyer gelsin de yine.
Sen bir de yıkamaya durursun bunları.
Yıkadım geçen.
Yıkamışsın belli zaten.
Hı, yıkadım.
Ev için terlikleri.
Hepsini doldurdum makineye.
Giymekle eski belki ev için terlikleri.
<laughs> Benim eski.
Şey yıkanmakla eskiyecekler.
Ondan eski ben çocuğum yıkamaktan.
Ya tövbe estağfurullah. İşte böyle.
Ne oldu?
Limon koparacaktım, unuttum ya.
Koparım ben, ağaçtan mı koparacak? Karanlığla gari. Böcük örtü olsa karanlığla tut gari. Senin ışıldak durmuyor, duruyor mu?
Ne oldu?
Işıldak diyorum, yok mu?
Ya şey,
Bozuldu.
Ya
Neyse alalım bakalım bir tane. İyiydi sana o.
Abdullah'ın
Ha.
Yusuf abinin kardeşi bakmış yaptı.
Ha. İyi.
İki koptu dedi.
Ha.
Dedim ki
He?
Neyse ben bakalım getirdim.
Tamam. Tamam anne.
Şimdi ucuna baktım.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Ben balıklarımızı kızartayım. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Dediğim gibi videomun başında bayağıdır videolarımda fazla sesim çıkmıyor. Kendim görünmüyorum. Bir tane temizlik videom da var. Göründüm çok az bir şey. Rahatsızdım bayağı bir. Annemin işlerini yaptık işte. Bitirdik. Bugünlerde çok iyiyim. Sizlerin karşısına sağlıklı sağlıklı çıkmak için bugünleri bekledim ben. İyiyim Allah'a çok şükür. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Ben de buradayım artık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Videoma like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olun lütfen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.